Aa, halloldu mu meseleler?
Evet. Kusura bakmayın, yalnız bıraktık sizi.
Rica ederim. Keyifle konuşuyoruz Arsen Hanım'la.
Güzel. Bihter nerede?
Bahçedeler. Otursanıza.
Yok, bir su alayım ben.
Gel canım.
Ne oldu amca?
Konuştuk, hallettik. Bir sorun yok.
Deniz Hanım neden gitmek istiyormuş?
Yok, gitmek istemiyor aslında. Neyse, önemli bir şey yok. Mesele halloldu.
Nasıl önemli bir şey yok? Hem kızcağızı üzüyor, sonra da gitmeyeceğim mi diyor. Ben hiçbir şey anlamadım.
Yeni durumumuzla, yani biz evlendikten sonra ona ihtiyacımız kalmayacağını düşünmüş. Biz söylemeden kendi kararıyla gitmek istemiş.
Onun gitmesini niye isteyesiniz ki?
Hiç işte. Öyle düşünmüş ama ikna ettim.
Aslında kendini fazla hissetmekte haklı bir yerde. Nihal artık Matmazel'in ilgisine muhtaç değil. Bundan sonra ben varım. En iyi arkadaşı ben olacağım, göreceksin. Çok iyi anlaşacağız Nihal'le de Bülent'le de.
Biliyorum.
Nihal hiç yalnız hissetmeyecek kendini. Deniz Hanım'ın giderim ha tehditlerinden de böyle etkilenmeyecek bir daha. Nihal'i bu kadar iyi tanıyan birinin onu böyle üzmeye ne hakkı var? Onun için ne kadar önemli olduğunu bile bile.
Doğru.
Neyse, dediğim gibi bundan sonra ben varım.
Adnancığım, Firdevs Hanım gitmek istiyor.
Öyle mi?
Gidelim. Siz de ailece baş başa kalın biraz. Bihter, sen geliyor musun?
Siz bu gece burada kalırsınız herhalde.
Evet. Yarın sabah döneriz.
Tabii tabii. Nihal'i kaldırmayalım şimdi.
Öyleyse ben de annemle gideyim.
Sizi götüreyim.
Yo, gelme. Sen Nihal'in yanında kal.
Ee, Beşir bıraksın o zaman. Bülent, koş oğlum, Beşir'e haber ver.
Dur Bülent. Benim de dönmem lazım. Ben götürürüm.
Alemi mi akacaksın?
Her şey için teşekkürler. Çok hoş bir gündü.
Geldiğiniz için ben teşekkür ederim.
Nihal için üzülme. Her şey yoluna girecek.
Tamam. Dikkatli kullan.
Merak etme.
İyi geceler.
İyi geceler.
Güle güle.
Güle güle. Hadi Bülent.
Rahatsız ediyorsa kısayım biraz.
Ah lütfen.
Bana hediye ettiğin bahar için minnettarım.
Amcama da mesaj yazdırdın ya. Bravo vallahi.